Mikrofonu şehidimizin annesine veriyoruz.
Ne diyeyim ben şimdi? Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Emeği geçenlere hepsine de teşekkür ederim. Milli Eğitim Bakanımıza.
Allah hayırlı eylesin. Allah hayırlı eylesin. Aa, helal olsun ya. Gayet güzel ya. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Başarılar. Görüşürüz.
Başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun hepinize.
Varıp yar ellere meyil verirsen. Sensiz dünya malı neylerim dostum, dostum, dostum. İstersen dünya malı vermişler.
dört altı yaş grubu öğrencilerimize okul öncesi eğitim olarak Nezaket Okulu adı altında dört ayrı müstakil binada eğitim vermekteyiz. Yine T üç Vakfı'yla hayata geçirdiğimiz içerisinde altı farklı bilim atölyesinin ve deney yap atölyesinin olduğu Bilim Kursaklar Merkezimizi açtık. Burada İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yaptığımız protokolle altı ila on dört yaş aralığında on altı bin altı yüz seksen dört öğrencimizi bizzat oraya taşıma suretiyle, servis imkanı da sağlamak suretiyle eğitimden faydalandırdık. Bunların üç bin beş yüz altmış tanesi gönüllü, gönüllülük esasıyla hafta sonu da bu kurslara devam etti. Yine ilçemize dört adet kütüphane kazandırdık son üç yılda. üç tane de yapımına devam ettiğimiz var. Eylül ayında inşallah onları da açtığımız zaman son üç yılda yedi tane müstakil kütüphane ilçemize kazandırmış olacağız.
Bu okul otuz iki derslikli ve Dünya Bankası projesinden yapılan bir okul. Bu okulun biraz önce Sayın Vekilimizin de bahsettiği gibi hem anaokulu hem ortaokul hem de Bilsem bölümleri var. Bu da Türkiye'de herhalde Ankara'da başladı. Sayın Bakanımızın talimatlarıyla mevcut binalardaki atıl kapasitenin, yani ders dışındaki dönemin ve sürelerin hafta sonlarının kullanılarak Bilsem faaliyetlerine yeni bir bina yapılmadan açılmasını sağlayan bir anlayış oldu. Ben bundan dolayı da Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Milli Eğitim Bakanlığı olarak on yedi Haziran'da okulları kapattıktan sonra hiç durmadık. Öncelikle ilk defa dört adet farklı yaz okulunu öğrencilerimizin hizmetine sunduk. Bilim sanat merkezlerinde bilim ve sanat, matematik ve İngilizce ile ilgili Türkiye'nin her noktasında öğrencilerimizin bulundukları mekanla kayıtlı olmamak koşuluyla istedikleri yerde girebilecekleri yaz okullarını açtık. bir milyon çocuğumuz, gencimiz bu yaz okullarından yararlanıyor şu anda. Diğer taraftan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı açılışını, açılış hazırlıklarını çok erken başlattık. on yedi Haziran'dan bir hafta sonra İstanbul'da tüm okul yöneticilerimizle birlikte toplantı yaparak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında okulların temizlik, kırtasiye malzemesi, küçük onarımları, büyük onarımları, donatımları ile ilgili her türlü ihtiyacını karşılamak üzere çok kapsamlı bir istişare toplantısı yaptık. Bu sembolik toplantımızı daha sonra Ankara'da yaptık. Sayın Valimiz de katıldı. Sonra İzmir'de yaptık, Erzurum'da yaptık. Artık her gittiğimiz ilde okul yöneticilerimizle bir araya geliyoruz. Okul yöneticilerimiz tatil yapmadan okulları yeni döneme hazırlamak için gece gündüz demeden çalışıyorlar. Ve Milli Eğitim Bakanlığı olarak şunu göstermeye çalışıyoruz. Yıllardan beri sanki Milli Eğitim Bakanlığı, hükümet bu kadar yat-, eğitime yatırımlar yapmasına rağmen okulların ihtiyacını karşılayamıyormuş gibi bir yanlış bir algıyı ortadan kaldırmak için, okullarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılamak için her türlü gücümüzün, kapasitemizin olduğunu tüm kamuoyuna duyuralım istiyoruz. Ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı başladığı zaman da öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz yepyeni binalara, sorunlara çözülmüş çok güzel eğitim ortamlarına kavuşsunlar istiyoruz. Ve bununla ba-, birlikte yıllardan beri bu ülkede kronik bir problem haline gelmiş olan şu kayıtlardaki bağış sendromunu da ortadan kaldırmak istiyoruz. Ve tüm kamuoyuna deklare ettik. Tüm illerimizde, tüm il müdürlerimizi alarm durumuna geçirdik. Okul yöneticilerimizi. Kesinlikle okula kayıtlarda bağış alınmayacak. Bir veli isterse okulun güçlenmesi için okul aile birliğine bağış yapabilir ama kayıtla kesinlikle ilişkilendirilmeyecek. Allah'a şükür bu süreçte çok başarılı bir şekilde devam ediyor.
Yanlışlık yapan altmış beş okulumuzda da teftiş kurulumuz gerekli incelemeleri yapıyor. O süreçler nihayetlendiği zaman da inşallah kamuoyuyla paylaşacağız. Nasıl biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak yardımcı kaynakla ilgili problemi çözmüşsek kökünden, bu bağışla ilgili problemi de inşallah çözeceğiz. Çünkü bu hükümet son yirmi yılda eğitimde devasa yatırım yaptı. Gerçekten her an teşekkür etmemiz gerekiyor. Öyle kolay şeyler değil. Bir ülkede on dokuz yıla üç yüz bin tane dershane sayısından sekiz yüz elli yedi bin dershaneye ulaşmak öyle kolay değil. Okullaşma oranlarını böyle yüzde ellinin altındaki okullaşma oranlarını yüzde doksanlara ulaştırmak öyle kolay iş değil. beş yüz bin öğretmen sayısını bir nokta iki milyonlara ulaştırmak öyle kolay her baba yiğidin işi değil. İşte bunu yapabilmek için devletini, milletini aşkla sevip daha iyi noktalara taşımak için yüreği geniş olan bir lidere ihtiyaç var. O lider işte Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kendisine minnettarız. Bizler de Milli Eğitim Bakanlığı olarak mevcut durumu çok daha iyi noktalara taşımak için, çok daha güzel noktalara taşımak için bütçemizi verimli bir şekilde kullanarak tüm illerimizin, tüm ilçelerimizin ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Sayın Valimiz biraz önce değindi. Ankara'ya gerçekten son yılların en büyük bütçesini verdik. dört nokta üç milyar T L. Ki bu vermiş olduğumuz bütçe yatırımlar nihayetlendiği zaman muhtemelen altı yedi milyara ulaşacak bu miktar. Ve Ankara'nın hizmetindeyiz. Ankara'nın tüm okulların ihtiyaçlarını karşılamak, daha iyi noktaya getirmek, her türlü donatım ihtiyacını karşılamak bizim boynumuzun borcu. Çünkü bu ülkenin bir tane sermayesi var. O da beşeri sermaye. O beşeri sermayeyi ne kadar nitelikli bir şekilde yetiştirebilirsek, ne kadar güçlü bir şekilde dünyadaki akranlarıyla rekabet edebilir duruma getirebilirsek, bu ülke o kadar devleti ebed müddet olarak varlığını sürdürmeye devam edecek. Yeterince dahili bedbahtlarımız var. Harici bedbahtlara gerek yok. Ama tüm olumsuz beklentilere rağmen biz milletimizle el birliği yaparak, güç birliği yaparak emin adımlarla çok daha güzel bir Türkiye'nin, çok daha barışçıl, huzur içerisinde yaşayan, vatandaşının imkanlarını çok daha iyi noktaya taşıyan bir ülke olma yolunda tüm bakanlığımızın çalışanlarıyla birlikte Çalışmaya aşkla, şevkle devam edeceğiz. Bundan hiç, hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Yine öğretmenlerimiz de yazın çok yoğun bir şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. Biliyorsunuz altmış yıllık özlem olan Öğretmenlik Meslek Kanunu'ndan sonra on dört Şubat iki bin yirmi iki yılında yayınlandıktan sonra, tarihinde yürürlüğe girdikten sonra yönetmelikler, yönergeler tüm arkadaşlarımız hazırlıklarını yaptı ve şu anda eğitimler tüm öğretmenlerimizin yaklaşık altı yüz on üç bin öğretmenimizin uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlikle ilgili süreçleri, eğitimlere devam ediyor. Hemen hemen öğretmenlerimizin çoğu bu eğitimlerini tamamladı. Uzman öğretmenlikte beş yüz üç bine yakın bir başvurumuz var, eğitim alan öğretmenimiz var. Bunların yaklaşık doksan bini sınavdan muaf. Yüksek lisans yaptıkları için. Yine baş öğretmenlerimizden de yaklaşık beş yüz tane uzman öğretmen olarak baş öğretmenliğe başvuran öğretmenimiz sınavdan muaf, çünkü doktora yaptıkları için. Öğretmenlerimiz müsterih olsunlar. İnşallah bu süreç çok suhuletli bir şekilde bitecek ve iki bin yirmi üç yılında çok büyük sayıda uzman öğretmen ve baş öğretmenle Milli Eğitim Bakanlığı çok daha güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir.
Eğil Hocam eğilir misin?